Yunus FC YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Bugünün videosu ayın oyuncusu Player of the Month son olacak. Onu yapacağız. Kadro kurma görevleri var. Kadro kurma görevlerini tamamlayacağız. Mümkün olan en ucuz şekilde tamamlamaya çalışacağız. Dünkü video olan destek muazzamdı. Çok teşekkürler. Bruma videosu çok beğenildi diye tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünün videosu dediğim gibi bu son kadro kurma görevi olacak. 4 tane kadro kurma görevi var bunu yapmamız için. Bu kartı kazanmamız için ve bu kart hakikaten muazzam gözüküyor. Baktığımız zaman en sonda da zaten videonun sonunda bir kıyaslama yapacağım. Dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesiyle kıyaslayacağım bu kartı. Hatta Ronaldo ile kıyaslayacağım, söylemekte bir sakınca görmüyorum ve istatistiklerini hep beraber göreceğiz. Başlıyoruz. Burada kolaydan zora doğru gidelim. Zaten şu 3 tanesi Premier Lig, Bundesliga ve Around the World olan bu sanırım 11 farklı ulustan bir tane Team of the Week, yani haftanın oyuncusuyla kurduğumuz bir kadro olacak. Bir de Koreli oyunculardan kurulu bir 11 istiyor bizden. Bu en kolayı zaten, 11 tane bronz Koreli'yi burada takas edebiliyoruz bir altın paket karşılığında. Ben de bir tane takas edilemeyen gümüş oyuncu vardı, onu da takas ediyorum. Burada bir altın paketini alıyoruz. 4'ün ilkini tamamlamış oluyoruz. İkinci olarak Premier Lig'de devam edelim. Burada kısıtlar bir tane Tottenham oyuncusu, bir tane haftanın takım oyuncusu ve 84 rating. Bunu bu şekilde çözdük. Petr Cech, Matip'i sahada oynatıyoruz. Vertonghen, Sako, Evra'yı oynatıyoruz bu arada. Team of the Week oyuncusu olarak bir Premier Lig oyuncusu seçmemize gerek yok. Çünkü 10 tane Premier Lig oyuncusu yetiyor burada. Herrera, Lallana, Shaqiri, Nolito, Mata ve Roberto Firmino. Toplam değeri 60.000 civarında bunun. Gönderiyoruz. Karşılığında bu arada bir üst düzey altın oyuncu paketi veriyor. 45 binlik bir paket veriyor. Burada benim bu kadro kurma görevlerini yapmamın sebebi bir oyuncu çok iyi ve bu kadro kurma görevlerini, yani ayın oyuncusu kadro kurma görevlerini yapıyorum. Çok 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 böyle inanılmaz pahalı olmadığı sürece ve Son'la ilgili çok iyi şeyler duydum. Hakikaten çok iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. O yüzden yapma kararı aldım. Team of the Season'ı çıkabilir ama vereceğimiz fiyat çok çok daha altında olacak bunun. İkinci olarak Bundesliga yine bir 45 binlik paket veriyor. Üst düzey altın oyuncu paketi Prime Gold Players Pack. Burada da 9 tane Bundesliga oyuncusu, Hamburg ve Leverkusen'den 2 oyuncu ve 2 tane haftanın takımı oyuncusu 83 rating istiyor. Kullandığımız oyuncular bunlar. Bunun da maliyeti 60 bin civarında. Bu kadronun da maliyeti 60 bin civarında. Haftanın takım oyuncusu olarak Bittencourt'u kullandık Almanya Ligi'nden. Thiago var. Germain diye bir oyuncuyu kullanıyoruz Fransa Ligi'nden, Monaco'dan. Ve Bojan Takımı tamamlıyor 60.000 değerinde bu takımda. Xbox'ta bu arada. PlayStation'da belki birazcık daha az veya biraz daha yüksek olabilir. PC'de de aynı şekilde. Son olarak son kadro kurma görevini yapıyoruz. Burada da 11 farklı ulustan 11 oyuncu, 84 rating, bir de haftanın takım oyuncusu istiyor. Tek tek bakıyoruz. Farklı uluslardan oyuncular kullanmaya gayret gösterdik. Zaten olmuyordu diğer türlü. Maksimovic, Layun, Cuadrado, Hamşik, Silva, Brahimi, Icardi ve Dost. Dost bize daha önceden çıkmıştı 86 versiyonu. O 86'yı sattım. Bu 87'yi aldım. Bu şekilde bu kadro kurma görevini tamamladık. Tamamlıyoruz. Jumbo altın paket veriyor bize. Jumbo Premium altın paket. Ve Premier Lig ayın oyuncusunu tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Son kartını da 93 hız, 94 şut, 90 pas, 92 dribbling, 90 90 90 zaten inanılmaz bir karta benziyor. 89 rating, 84 fizik. Kulübümüze gönderiyoruz. Kulübümüze hoş geldin diyoruz kendisine. Evet, görüyorsunuz zayıf ayak 5 yıldız. Skill move 4 yıldız. Bu yeni upgrade oldu bu arada. Çok iyi bir karta benziyor ve denemek için sabırsızlanıyorum bu kartı. Kadroya gönderiyoruz. Paketleri tabii ki açacağız. 110.000 değerinde toplamda paket var. Ve bu oyuncunun bize toplam maliyeti paketler hariç 180.000 ve dostu da sattığıma göre aslında 160.000 civarında oluyor. Bence gayet iyi. Çok iyi bir oyuncu. Ona rağmen ben şu kıyaslamayı bir yapayım aklımdayken. Sonra unutmayalım. Buraya Son'u çağıralım. Son gel abicim. Kulübümüzdeki Heung Min Son kartını zaten ilk aşamada böyle bir kadroda kullanacağım. Sol forvette kullanacağım kendisini. 93 pace, 94 şut, 90 pas. Çok iyi. Bakalım kimle kıyaslayacağız onu. Ronaldo'nun kulübümüzde bir kartı yok kendisinin ne yazık ki. Ama konseptlerden Ronaldo'nun normal kartıyla kıyaslayacağım. Kendisi 800 bin civarında bu kartın. Ve Son her alanda daha iyi bir kart. En azından kağıt üzerinde. Tabii ki oyunda çok farklı şeyler olabilir. Ama kağıt üzerinde görüyorsunuz ekranın sağ tarafında. Ronaldo pace bir fazla pace'i var. 2 fazla şutu var. 9 fazla pası var. 1 fazla dribbling'i var. Ve 4 fazla fiziği var. Ben çok beğendim yani. Kartı dış görünüş olarak çok beğendim. İncelemesini de mutlaka yapacağım. Şimdi paketlere geçiyoruz. Team of the Season'lar var tabii ki paketlerde. Bakalım güzel bir şey çıkarabilecek miyiz? Altın paketiyle başlayalım. Geçiyoruz hızlıca bunu.
Büyük paketlere geliyoruz. 15 binlik bir paketimiz var burada. İçinden tek bir nadir oyuncumuz var. Olympique Lyon'dan Tolisso. Güzel bir oyuncu aslında. Man of the Match kartı da vardı bu arkadaşın. Yakın zaman içinde. Bana ilk defa çıkmış. Bunların tamamını göndereceğiz. Arsene Wenger çıktı bu arada. Bunların hepsini de transfer listesine gönderelim. Son iki paketimizin toplam değeri 90.000. Bir walkout yok. Fazla bir şey yok gibi geliyor bana. Kabay, evet 81 Kabay. Kullanabileceğimiz bir oyuncu değil pek. Son paketimize doğru geliyoruz. Haydi güzel bir şey çıksın. Videoyu güzel bir oyuncuyla bitirelim. Bu arada video faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı düşünebilirsiniz. Açıyoruz son paketimizi. Bakalım içinden ne yazık ki bir şey yok. Ama bugünlük videomuz bu şekildeydi. Gustavo. Sanırım Gustavo'yu kullanmıştık bu kadro kurma görevlerinde. Modda Gustavo, 82'lik oyuncular var. Ne yazık ki bir Team of the Season çıkaramadık. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize çok güzel bir pazar günü diliyorum. Siz de bana aynı şekilde bu kadro kurma görevini yapacak mısınız? Son kadro kurma görevini yapacak mısınız? Maliyeti aşağı yukarı 180 ila 200 bin arasında, hiçbir şey yoksa kulübünüzde. 180 ila 200 bin civarı arasında Team of the Season çıkabilir. Bir sürü informa oldu bu arkadaşın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.